Uluslararası Türkçe Konuşan Ülkeler Festivali'ne Türkçe tiyatro yapan bütün gruplara gel diyerek cevap verdi. Biz de bu yıl bunun on dördüncüsünü düzenleyerek bu coşkuya ev sahipliği yapıyoruz. Bu yıl birbirinden farklı çok güzel oyunlarımız var. Yaklaşık olarak altı ülke, Türkiye dahil olmak üzere altı ülke, sekiz oyun on bir temsille Konyalı sanatseverlere merhaba diyeceğiz. Bu yıl ülkelerimiz Kazakistan Cumhuriyeti, Azerbaycan Cumhuriyeti, Kosova Cumhuriyeti, Hollanda'dan katılan bir Türk grubumuz var. Bunun dışında İstanbul Devlet Tiyatrosu yapımı profesyonel oyunu, yine devlet tiyatrolarının, Van Devlet Tiyatrosu'nun yapımı olan Geçmişten Gelen Kadın, ee, yaklaşık olarak e, toplamda sekiz oyun on bir temsille Konyalı sanatseverlere merhaba diyeceğiz. Bu yıl e, bir çalışma yaptık hatta bu festivalle ilgili. E, yine bir geçmişten gelen bir yıllarda e, yola çıkarak bu şehrin tiyatro festivali var. Bugünkü, yani bu yıl kız şeyimiz, sloganımız bu. Bu şehrin tiyatro festivali var. Ee, ertesi gün burada ülke gruplarını söyleşiye davet edeceğiz. Etkinliklere bekliyoruz. Yine bununla kalmayacağız. Ee, gelen ekiplerle bir işbirliği içerisinde verecekler Kazakistan grubu. Yine Gagavuz Moldova yeri kendi e, bir dans gösterisi gerçekleştirecek.